Stüdyomuzda Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Bahri Ata var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep Hanım, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Bugün e, Atatürk ve e, çok da değer verdiği, siz de az önce bizim sohbetimizde belirtmiştiniz, TÜRK Tarih Kurumu e, üzerine ayrıntılarda dolaşacağız. Bakalım, merak ediyoruz neler anlatacaksınız.
Evet. Zeynep Hanım, TÜRK Tarih Kurumu Atatürk'ün eseridir. Atatürk'ün şu sözünü hatırlayacaksınız. Tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır. Atatürk'ün direktifleriyle on altı üye tarafından bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti olarak kurulmuştur. bin dokuz yüz otuz beşte ismi Türk Tarih Kurumu'na çevrildi. Kurucu üyelerden bahsetmek istiyorum. Kimler vardı? Hı. Örneğin Halil Ethem Eldem, e, Reşit Galip, İsmail Hakkı Uzun Çarşılı, Mükrimin Halil İnanç, Hamit Zübeyir Koşay ve Atatürk'ün manevi kızı ve Cumhuriyet'in örnek kadını Afet İnan hanımefendi vardı.
Evet, kadro müthiş bir kadro ama saydığınız isimler, evet.
Evet, çok güçlü bir kadro. Güçlü bir kadro. Şimdi görevlerine bakalım. Görevleri nelermiş? Bilimsel konferanslar düzenlemek. Türk tarihinin kaynaklarını araştırıp basmak. Türk tarihini aydınlatmaya yarayacak belge ve malzemeyi elde etmek için icap eden yerlere araştırma, kazı ve keşif heyetleri göndermek. Mesaisinin ürünlerini her türlü yollarla neşretmek, yaymak. Yani televizyon, basın, eğitim, her türlü yolla.
Hı hı. Her türlü iletişim aracılığı.
Evet.
Evet.
Ee, Zeynep Hanım, Türk Tarih Kurumu ilk iş olarak lise tarih ders kitapları hazırlamaya başladı. Şimdi dört ciltlik bir lise tarih ders kitabı hazırladı Türk Tarih Kurumu. Ee, neden diye soracak olursanız, e, biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde hanedan tarihçilik anlayışı vardı. Ve Osmanlı döneminde Türk tarihi bir bütün olarak değerlendirilememiştir. E, Atatürk'ün tarih bilimi ile ilgilenmesi bin dokuz yüz yirmi sekizlerden sonradır. E, olayı e, size bir anlatayım.
Tabii.
E, Afet Hanım, Afet İnan, İnan'ı Atatürk yabancı dil öğrensin diye Fransız Kız Lisesi'ne yolluyor. E, Notre Dame de Sion'a yolluyor. Fransızca öğrensin diye. Afet Hanım orada işte tarih kitaplarına bakarken E, tarih kitaplarının, yabancı tarih kitaplarının Türklerden sarı e, ırktır diye bahsettiğini görüyor. İşte Türkler sarı ırktır, ikinci derecede ve barbar bir kavimdir diye bahsettiğini görüyor ve çok üzülüyor. O kitapları Atatürk'e getiriyor ve gösteriyor. Atatürk de görünce şaşırıyor ve diyor ki hemen bu konuyla meşgul, meşgul olalım, ilgilenelim diyor Atatürk. Bundan sonra bin dokuz yüz yirmi sekizden sonra çalışmalar hızlanıyor. Bir de şu var Zeynep Hanım, Osmanlı'nın son döneminde e, tarihi umumi kitapları çeviridir. Yani Fransızcadan çeviridir e, ve bunlar çeviri oldukları için çok enteresan şeyler var. Şimdi örneğin orada kitaplarda İslamiyet'te zekatın zekat onda bir olarak hesap edilir. Asurlar hakkında incelemede bulunmak istiyorsanız en kısa yol Louvre Müzesi'ne gitmektir. Kırım Savaşı Fransızlarla Ruslar arasında olmuştur. Bakın çeviri olduğu için bu kültürün, bu toplumun manevi havasına da uygun değil. O yüzden Atatürk e, Türk Tarih Kurumu'nu kuruyor ve büyük bir dünya tarihi yazma girişiminde bulunuyor. Örneğin İsmail Hakkı Uzunçarşılı'ya e, Osmanlı tarihi yazma işini Atatürk veriyor. İsmail Hakkı Uzunçarşılı e, mebus, milletvekili.
Hı hı, hı hı.
Fakat diyor ki beyefendi siz gerekirse gelmeyin meclise, siz Osmanlı tarihini yazın. Bakın e, Zeynep Hanım, Osmanlı kendi tarihini yazamamıştır. Bu Cumhuriyete nasip olmuştur. Yani Osmanlı'nın bilimsel tarihi Cumhuriyet döneminde yazılmıştır.
Bu çok önemli bir nokta. Hı hı. Hı hı.
Zeynep Hanım. Şimdi faaliyetlerine bakalım.
Ki ne kadar sürede yazılmış bu hazırlanış konusunda bir fikriniz var mı?
Dünya tarihi setinin hala eksik şeyleri, kitapları var. Uzun bir dönem bu. Yani İsmail Hakkı Uzunçarşılı yazıyor. Enver Ziya Karal Hoca devam ettiriyor. Yani uzun bir süreç.
Hı hı.
Yani yetmiş seksen yıllık bir süreç bu.
Tabii çok uzun. Hı hı.
Türk Tarih Kurumu Atatürk döneminde bin dokuz yüz otuz bir yılında ilk faaliyetini gerçekleştiriyor. İlk kongresini yapıyor. İkinci kongresini yine Atatürk döneminde yapılıyor. bin dokuz yüz otuz yedide Dolmabahçe Sarayı'nda yapılıyor ikinci kongre. Bakın o kongreye Himmet Akın katılmış. Himmet Akın'ın ben hatıralarını okudum. Çok ilginç tespitler, tespitleri var. Bakın Himmet Akın o yıllarda çok genç ve Dolmabahçe Sarayı'ndaki kongreye katılıyor. Atatürk bütün katılımcılara Beylerbeyi Sarayı'nda bir e, yemek veriyor. Ve yemek de o zamana kadar kapalı kalmış, halka gösterilmemiş altın çatal bıçak takımı veriliyor. Bakın yani kongreye katılanlar altın e, çatal bıçakla yemeklerini yiyorlar. Himmet Akın diyor ki ben bu olayı hiç unutamam diyor. Ve biz diyor Atatürk'le diyor o zaman e, sohbet etme fırsatı bulduk. Atatürk'le e, fotoğraf çektirdik.
Ne büyük şans ama. Evet.
Bakın e, sarayda demek ki hala eritilmemiş altın çatal e, bıçak takımı varmış.
Hı hı.
Bununla Türk gençleri o ikinci kongrede yemek fırsatı, yemek yeme fırsatı da buluyor. Bence çok önemli bir ayrıntı bu.
Türk Tarih Kurumu ne yapıyor? bin dokuz yüz otuz yedide Belleten diye dergiler çıkarmaya başlıyor. Ee, bunun yanı sıra Belgeler diye bir başka yayın çıkartıyor. Burada arşiv vesikalarında bulunan, arşivlerde bulunan önemli belgeler günümüz Türkçesine aktarılıyor. Höyük diye bir kazı raporu çıkarıyor bunlar, bu kurum. Efendim bin dokuz yüz otuz üçte Ankara çevresinde Ahlatlıbel'de ilk defa bir Türk arkeolog Hamit Zübeyir Koşay ve Türk antropolog Şevket Aziz Kansu kazılar yapıyor. Bakın bunlar Türkler tarafından yapılan çok önemli bir kazıdır. bin dokuz yüz otuz beşte yine Türk Tarih Kurumu tabii bunu e, finanse ediyor.
Finanse.
Alacahöyük'te Hamit Zübeyir Koşay ile Remzi Oğuz Arık ve Mahmut Akok kazılar yapıyorlar ve burada o meşhur, görmüşsünüzdür Hitit güneşi, güneş kursu bizim Ankara'nın da sembolüdür.
Hı hı. Hı hı.
O, onu bu kazılarda buluyorlar.
Evet.
Hitit güneş kursunu.
Ne kadar da zariftir, değil mi? Ne kadar anlamlı, e, inanılmaz, e, helal olsun diyoruz yani.
Evet.
<laughs> Ortaya çıkarmışlar.
Evet. O Ankara'nın sembolü olan kursu da bu kazılarda buluyorlar.
Hı hı.
Şimdi Türk Tarih Kurumu bin dokuz yüz otuz birden bugüne kadar e, pek çok kongreye imzasını attı. dört yılda bir, beş yılda bir kongreler yapıyorlar. Şimdi e, geçtiğimiz günlerde üç Haziran'da, üç Haziran'da Antalya'da e, önemli bir etkinlik yaptılar. Etrüsklerle ilgili bir sempozyum yapıldı.
Hı hı.
E, Zeynep Hanım, Etrüskler bin dokuz yüz otuzlardan beri bizim tarihimizin gündemindedir. Yani Etrüskler kimdir? Bunlar Anadolu'dan nasıl gittiler İtalya'ya? İtalya'yla e, ne bağlantısı var Anadolu'nun? Bu önemli bir, tarihin önemli sorunlarından biridir. İşte üç Haziran'da e, efendim Türk Tarih Kurumu Antalya'da böyle bir uluslararası bir sempozyum yaptı. E, ve bu sempozyuma işte Amerika'dan, değişik ülkelerden, İtalya'dan, Rusya'dan pek çok bilim adamı katıldılar.
Peki e, bir sonuç olarak e, burada bir ilerleme kaydediliyor mu? Etrüskler şimdi e, Türk Tarih Kurumu dediğiniz gibi görevleri sırası, e, arasında konferans düzenlemek, yeni araştırmalara yol açmak, e, teşvik etmek, e, belgeleri ortaya çıkarmak için katkıda bulunmak gibi faaliyetler içerisinde Etrüskleri de aydınlatmaya doğru değil mi gidiliyor?
Evet, evet.
Bu yeni bir dağarcık yani aslında şu tarih e, karmaşasında hakikaten yeni keşiflere ihtiyaç var.
Evet, evet.
Eskilerin e, bazı konular, özellikle şu Ermenilerle olan ilgili konuda Türk Tarih Kurumu epeyce çaba içerisinde, değil mi?
Evet, elbette, evet.
E, ama yeni alanları ve yeni keşifleri yapmanın da artık zamanı gelmişti. Bu da güzel bir gelişme.
Bakın Büyük Atatürk'ün bir sözü var. Paylaşmak istiyorum sizinle ve okuyucu dinleyicilerimizle.
Biz daima hakikat arayan ve onu buldukça ve bulduğumuza kani oldukça ifadeye cüret gösteren adamlar olmalıyız. Şimdi Zeynep Hanım, bin dokuz yüz yirmi dokuzda Topkapı Sarayı e, milli saraylara dönüştürülürken, yani halka açılırken sarayda temizlik yapılıyor.
Hı hı.
O sırada Halil Ethem Eldem Piri Reis'in haritasını buluyor. Bilirsiniz, paralarda falan görmüşsünüzdür.
Evet. Hı hı.
bin beş yüz on üç tarihinde yaptığı ve bunu Atatürk'e bildiriyor.
Tabii tabii. Tabii ki bilirim. Hı hı.
Atatürk çok heyecanlanıyor. Neden? Çünkü Piri Reis'in haritası Türklerin medeniyete çok önemli katkılarından biridir Zeynep Hanım.
Hı hı. Evet.
Ve Atatürk derhal bilim adamlarına emir veriyor. Diyor ki bununla ilgili çalışmalar yapın, bilimsel çalışmalar yapın. Ve nitekim böyle bir çalışmayı yapmak Afet İnan'a nasip oluyor. Çok önemlidir o. Yani aslında bilimsel, e, görüyorsunuz bilim, biraz rastlantıyla oluyor bilimsel keşifler. Piri Reis'in haritası da rastlantıyla bulunmuştur.
Keşif, evet. Yeter ki duyarlı olunsun ve iyi değerlendirilsin o fırsatlar, şans eseri de ortaya çıksa, değil mi?
Evet, evet,
Önemli olan o. Ama bu güneş kursunun bin dokuz yüz otuz beş yılından bu yana Ankara'nın simgesi olduğunda tekrar e, otuz beş yılı olduğunu hatırlatmak için <laughs> altını çizmek istedim.
evet.
E, bize de hatırlatmış oldunuz böylelikle. Çok teşekkür ediyoruz.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum size.